Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün tuvalet taşının üzerinde oluşmuş olan bu sarı lekeleri ve kireç lekelerini temizlemeyi düşünüyorum. Çok fazla sararmış, kireçlenmiş durumda. Bu tuvalet taşını temizlemek için hangi deterjanları kullanacağım? İçeriğime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi deterjan kısmına geçiyorum. Kullanacağım deterjanlardan bir tanesi çamaşır toz deterjanı. Beyazlar için olan toz deterjanı tercih edelim. Sarı lekeleri çıkartabilmek için toz deterjana ihtiyacımız var. Renkliler için olan toz deterjan çok fazla sarı lekeleri çıkarmaz. Bu nedenle renkliler için olanı değil, beyazlar için olan toz deterjanı tercih edelim. İkinci olarak karbonat ekleyeceğim. Karbonatın da yine sarı lekeleri çıkarma, kireçleri çıkarma etkisi var. 2 yemek kaşığı dolusu karbonat ekledim. Üçüncü olarak limon tuzu kullanacağım. Limon tuzu kireç lekelerini sökme gücüne sahip. Limon tuzunu nasıl kullanacağım? Öğütücünüz var ise eğer onun içerisinde limon tuzunu öğütebilirsiniz. Benim öğütücüm yok, bu nedenle sarımsak döveceğinin içerisinde 2 yemek kaşığı dolusu limon tuzunu un haline getireceğim. Kullanmış olduğum bu limon tuzu ve karbonatın sadece mutfakta kullanılabileceğini, tuvalette, banyoda kullanılmayacağını düşünenler var. Bu iki deterjanın kireçleri çözme gücüne sahip olduğu için tuvalette ve banyoda rahatlıkla kullanılabilir diye düşünüyorum. Plastik kasenin içerisinde bu üç malzemeyi güzelce karıştırdım. Beyaz sirke de kullanacağım. Bunu bir fısfıs şişenin içerisine boşaltacağım. Yaklaşık olarak 1,5 su bardağı beyaz sirkeyi plastik şişenin içerisine boşaltacağım ve üzerine herhangi bir şey eklemiyorum. Sadece beyaz sirke. Tuvalet taşının üzerindeki kireç lekelerini ve sarı lekeleri çıkarmak için malzemelerim hazır. Şimdi tuvalete gidip temizliğime başlayabilirim. Banyo veya tuvalet temizliği yaparken öncelikle hazırlıklarımızı tamamlamamız gerekiyor. En önemli hazırlık malzemelerinden bir tanesi çöp kovası. Çöp kovasının içerisine renkli bir poşet geçirdim. Şeffaf bir poşet olduğu zaman tam olarak görünmüyor ve çöp kovasının içerisinde poşet yok zannediliyor. Diğer malzeme ise plastik eldivenler. Ellerimize muhakkak plastik eldiveni takalım ve şimdi temizliğime başlıyorum. Karışımımı tuvalet taşının her tarafına böyle serpiştiriyorum.
Hazırlamış olduğum beyaz sirkeyi de bu deterjanların üzerine püskürteceğim. Böylece bir reaksiyon oluşacak. Çünkü sirke, karbonat ve limon tuzu birleşince bir reaksiyon oluşuyor ve taşın üzerindeki bütün kireçler, sarı lekeler çözülüyor. Bu temizliği yaparken biraz sabırlı olmamızda fayda var. Çünkü biraz bekleme uygulayacağız. Beyaz sirkeyi bu deterjanların üzerine püskürttükten sonra yarım saat kadar bekleme uygulayalım. Vaktiniz var ise eğer biraz daha fazla bekleyebilirsiniz. Örneğin 1 saat kadar bekleyebilirsiniz. Bu bekleme esnasında tuvalet taşının üzerindeki deterjanlar kireçlerle, sarı lekelerle birleşecek ve onları yumuşatacak, kireçleri çözecek, sarı lekeleri çözecek. Böylece tuvalet taşının üzerindeki bu lekeler kolayca çıkmaya hazır hale gelecek. Beklemenin sonunda buralarda biraz daha fazla kireç lekelerinin olduğunu düşündüm ve buralara da biraz daha karbonat serpiştiriyorum. Karbonatla tekrar beyaz sirkeyi buluşturacağım ve tekrar bir reaksiyona girecek. Tuvalet taşının üzerindeki bu fazlaca oluşmuş olan kireç lekelerine ayrıca böyle karbonat serpiştirdim ve tekrar beyaz sirkeyi üzerinden geçtim. Şimdi fırça ile temizlemiyorum. Dikkat ederseniz kullanılmış bir bulaşık süngeri kullanacağım. Fırça ile temizlediğimiz zaman tam anlamıyla temizlenmiyor. Sünger ile böyle bastıra bastıra temizlememiz gerekiyor. Bastırdığımız zaman lekelerin daha güzel çıktığını fark edeceksiniz. Fırça ile tam anlamıyla çıkmıyor. Fırça ile de bir deneyin. Aradaki farkı göreceksiniz. Yorumlarda bazen ben bulaşık süngeri ile tuvalet taşını temizlemek istemiyorum, fırça ile temizlemek istiyorum diyenler oluyor. Ben her ikisini de denedim. Hem fırça ile temizledim hem de bulaşık süngeri ile temizledim. Fakat fırça ile tam olarak temizlenmiyor. Muhakkak bulaşık süngeri kullanmamız gerekiyor. Sünger ile bastırdığımız zaman bütün kireçler, sarı lekeler çıkıyor. Özellikle tuvaletin bu iç kısmını muhakkak sünger ile temizleyelim. Kesinlikle ben burayı temizlemem diyenler olacaktır. Fakat kireçlerin, sarı lekelerin çıkmasını istiyorsanız bunu yapmamız gerekiyor. Kullandığımız malzemeleri de gördüğünüz gibi direkt olarak çöp kutusunun içerisine atıyorum.
Şimdi durulama kısmına geçtim. Mümkünse eğer tuvaletinizde ılık su var ise eğer ılık su ile durulama yapalım. Ilık su ile deterjanlar daha güzel temizlenir. Fırça ile de böyle bastıra bastıra durulama yapalım. Çok fazla kaynar su ile yıkamamıza, durulamamıza gerek yok. Ilık olması yeterli. Bu karışımı bir kere uyguladık. Baktık tuvaletimizin bazı yerlerinde sarı lekeler, kireç lekeleri tam olarak çıkmamışsa eğer bir tur daha deneyebiliriz. Yine aynı şekilde toz deterjanı serpiştirdikten sonra yine üzerine beyaz sirke püskürtüyoruz ve bekleme uyguluyoruz. Beklemenin sonunda aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Durulama kısmında da yine aynı şekilde ılık su ve fırça kullanıyoruz. Fırça ile duruladığımız zaman deterjan kalıntıları kalmaz. Kullanmış olduğum bu deterjanları astım alerjisi olanlar veya solunum yolu rahatsızlıkları olanlar da rahatlıkla kullanabilirler. Herhangi bir zararı yok. Herhangi bir kokusu veya dumanı yok. Bunu herkes rahatlıkla kullanabilirler. Ayrıca bu karışımı hazırlamaya üşenip de direkt olarak kireç çözücü kullanmayı düşünüyorsanız eğer tuvalet taşınıza çok büyük zarar verir. Bunu da belirtmek istiyorum. Kireç sökücü, tuz ruhu gibi deterjanları kesinlikle kullanmayın diyorum. Bugünkü videomun da yavaş yavaş sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyor olacağım.